Hazır mı herkes? Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz ve ekranları başında sizler aracı bizleri izleyen tüm halkımızı buradan saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün on altı Nisan referandumunun yıl dönümü. A K P ve M H P ülkeye dayattığı ve tartışmalı bir şekilde e, kabul ettirdiği bu karanlık dönüm noktasının üzerinden tam dört yıl geçti. Ülkeyi şaha kaldıracağız, uçuracağız, hızlı karar alacağız, darbeler sona erecek, ülke demokrasiye, refaha boğulacak diyerek pazarladıkları bu sistemin Türkiye'ye neye mal olduğu ve nasıl mal olduğu açıkça ortada. Dört yıldır mutlak iktidar, saraylar, saltanatlar uğruna bu ülkeye yapılmadık kötülük bırakmadılar. Dört yıl önce de biz kendi ikbaliniz, iktidar hırsınız uğruna ülkeyi uçuruma sürüklüyorsunuz diye uyarmıştık. Ne yazık ki haklı çıktık. Ülkeyi uçuracağız diyenler Merkez Bankası'nın kasasını uçuruyor. Demokrasiyi yok ediyor, hak ve özgürlükleri ayaklar altına alıyor. Anayasayı her gün defaatla ayaklar altına alıyor ve çiğniyorlar. Hızlıca yaptıkları tek şey kasaları boşaltmak oldu, demokrasiye darbe yapmak oldu, kayyımı bir rejim haline getirmek oldu. Tutuklamalarla, saldırılarla, muhalefete yönelik baskılarda ise hızlarına yetişilmiyor. Dört yıldır anayasasını rafa kaldırdıkları ülkeyi K H K'larla, OHAL düzeniyle hukuksuzca yönetiyorlar. Türkiye'yi en hızlı yoksullaşan, siyasi nedenlerle en fazla tutuklamanın yapıldığı ülkeler sıralamasında ilk ilke yükselttiler. Kurdukları bu ucube sistem daha başlamadan iflas etti. Bugün artık bu sistemin meşruiyeti kalmamıştır. Toplum can derdiyle bu kötülük düzeninden bir an önce kurtulmaya çalışıyor. Değişim istiyor ve biz de halkımızın bu değişim talebini varlık gerekçemiz olarak görüyoruz. Sistemin halkımıza, topluma ve daha fazla kötülük dayatmasına izin vermeyeceğiz. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz dün Anayasa Mahkemesi partimizin kapatılması talebiyle hazırlanan iddianamenin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iadesinin gerekçeli kararını açıkladı. Hazırlanan bu iddianame ile ortada herhangi bir suç yokken asıl amaçları yargıya siyasi baskı uygulayarak H D P ile ilgili suç uydurarak partimizi suçlu ilan etmekti. Ama ortada H D P'yi yani partimizi suçlayacakları tek bir konu yoktur.
Bu yüzden apar topar ve temelsiz iddialarla hazırladıkları bu dosya ile suçüstü yakalandılar. Biz daha önce de demiştik, beraat ya da takipsizlikle sonuçlanmış, yüzlerce soruşturma numarası da iddianameye alınmış, hatta yaşamını yitirmiş partili arkadaşlarımıza bile siyasi yasak getirilmek istenmişti. İddianamenin iadesine yönelik dönük yayınlanan gerekçeli kararda, normal koşullarda aslında onu hazırlayan savcıların görevden alınmasını gerektiren tespitler var. Ancak biz biliyoruz ki bu dosya savcılara zorla hazırlatıldı. İddianame hukuki ciddiyetten uzak, siyasi talimatlara bağımlı çalışan yargı gerçeğini bir kez daha gözler önüne serdi. Gelinen aşamayla Anayasa Mahkemesi bütün siyasi baskıya rağmen siyasi nedenler yazılan bu iddianameyi red ederek bu rezalete ortak olmadı. Biz tekrardan buradan çağrıda bulunmak istiyoruz. İade edilen iddianameden de anlaşılacağı üzere partimize yönelik yapılan plan siyasidir ve bu dosya bir kez daha açılmamak üzere kapatılmalıdır. Değerli basın emekçileri, iktidar neredeyse tüm devlet imkanlarını, kurumlarını seferber ederek partimize karşı yeni kumpaslar, yeni oyunlar organize etmeye devam ediyor. Daha dün, yani pandemi nedeniyle tüm etkinliklerin hükümet tarafından engellendiği bir zamanda ve Van'da tam bin altı yüz gündür her türlü eyle, eylemin kayyum tarafından yasaklandığı Van'da polis nezaretinde ve korumasında bir grup saldırgan Van İl Örgütümüzün önüne getirildi ve polisin gözü önünde aynı kişiler partimize ve içerideki arkadaşlarımıza taşlı saldırılarda bulundu. Saldırılarda yaralananlar oldu. Ülke tarihi böylesi rezaletlere Madımak ve Maraş'ta tanıklık etti. Türkiye tarihinde kolluk güçlerinin bu kadar iktidarın siyasi amaçları doğrultusunda hareket ettiği başka bir zaman görülmemiştir. Bu kirli oyunlardan ve provokatörlüklerden vazgeçin. Buradan açık bir şekilde ifade etmek isterim ki Van'da gelişebilecek her türlü olumsuzluktan, her türlü provokasyondan Van Valisi, Van Emniyet Müdürlüğü ve iktidarın kendisi sorumludur. Eskiden Türkiye'de generaller ve askerler oturdukları karargahlardan siyasete ve siyasi partilere ayar verirlerdi. Şimdi ise bu işi A K P'nin emir erleri hali gibi davranan emniyet müdürleri ve kamu görevlileri artık bu işleri yapmaya başladı. İstanbul Sözleşmesi yürürlükteyken dahi sözleşme etkin bir şekilde uygulanmadığı için kadınlar şiddetten korunmamış ve yaşamlarını yitirmiştir. Yoksa bunca kadın cinayetin izahı nedir? Fakat asıl olarak sözleşme gasp edildikten sonra görevliler başvuran kadınlara sözleşme kalktı, eskiye dönüldü cevaplar vermeye başlayarak kadınları şiddet karşısında muhatapsız, çözümsüz ve korumasız kılma, kılmak istediler.
Fakat bu gerçek ve somut duruma dikkat çeken eş genel başkanımıza karşı Emniyet Genel Müdürlüğü haddini ve görevini aşarak siyasi bir lideri eş genel başkanımız Sayın Pervin Buldan'ı hedef alarak açıklama adı altında bir karalama ve bir saldırı gerçekleştirmiştir. Biz kadınların maruz kaldığı şiddeti dile getiriyoruz fakat her seferinde iktidar partisi bunları reddediyor. Aynısını çıplak aramada da yaptılar. Çıplak arama yönetmelikte yer almasına ve sistematik uygulanmasına rağmen aylarca yalan söyleyerek reddetmeye, inkar etmeye çalıştılar. Çıplak aramayı gündeme getiren vekilimiz sevgili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliği düşürüldü ve tutuklandı. Fakat sonra gerçek tüm boyutlarıyla açığa çıkınca da iktidar susma yolunu tercih etti. Bizim dile getirdiğimiz hakikatleri reddetme, çarpıtma politikasını izleyen hükümete bu inkar açıklamasıyla Emniyet Genel Müdürlüğü de bir kez daha katılmıştır. Emniyet, kadınların korunmadığı gerçeğinin üzerine gidip bunu yapan görevli açıklanacak, bunu yapan görevlileri açıklay- açığa çıkaracağına eş genel başkanımıza cevap yetiştirme telaşına girmiştir. Emniyet bu seviyesi açıklamayı yaptıran kadın düşmanını, kadın düşmanı zihniyetini biz çok iyi tanıyoruz. Bu açıklama erkek şiddetini teşvik eden bir dildir. Bir kez daha suçüstü yakalandılar. Şiddetle mücadele etmesi gereken emniyet eş genel başkanımıza ser, ter, seviyesizce, terbiyesizce saldırarak kadın düşmanı olduğunu bir kez daha gösterdiler. Buradan bir kez daha eş genel başkanımızı hedefe koyan Emniyet Genel Müdürlüğü'nü kınıyor. Yaptığı bu haddini ve görevini aşan açıklamayı bir an önce kaldırıp özür dilemesini bekliyoruz. Emniyet Müdürlüğü'nün görevi A K P'nin yan kolu Emniyet Partisi gibi hareket edip siyasi bir lideri hedef alıp karalamak, kadın düşmanlığı yapmak değil. Asıl görevi şiddet gören kadınları şiddetten korumaktır. A K P yıllarca kendilerine ayar vermeye çalışan askerlerden ve generallerden mağduriyet yaratmaya çalışan, daha birkaç gün önce birkaç amiralin yazılı açıklamasından daha darbe mağduriyeti devşiren bir iktidar iken polisin siyasete müdahale etmesi gibi hadsiz tutumları teşvik etmesi de ayrıca tarihe bir not düşeceğimiz trajik bir durumdur. Haddinizi bilin, öncelikli göreviniz olan toplum güvenliğini sağlayın. Siyasetlere laf uzatmaktan, dil uzatmaktan vazgeçin. Değerli basın emekçileri, bu iktidarın kurduğu sistem toplumu hasta ediyor. Türkiye, bütün dünyayı etkisi altına alan pandemi sürecini en kötü yöneten ülkelerden biri haline geldi. Daha doğrusu getirildi. Doğru dürüst maske dağıtamayan, halkı açlık, hastalık arasında tercihe zorlayan iktidar salgının üçüncü dalgasında berbat bir yönetim örneği gösteriyor.
Birkaç gün önce Erdoğan yeni yasak kararlarını açıkladılar. Vaka sayısının altmış bin, ölüm sayılarının üç yüzlere vardığı bir dönemde aldıkları kararlar, biz aşımızı olduk, kongrelerimizi yaptık, siz de ne haliniz varsa görün oldu. Bundan başka bir anlam da ifade etmedi aldıkları kararlar. Biz bu filmi daha önce izledik. bir Haziran iki bin yirmide benzer bir şekilde çok hızlı bir açıkla, açılma gerçekleşmiş, ardından yaz aylarında vaka sayılarında çok ciddi artışlar görülmüştü. Şimdi de bir Mart iki bin yirmi birde alınan normalleşme kararları aynı süreci tekrardan yaşıyoruz. İnsan yaşamına mal olan böylesi bir meselede bile ciddiyetleri yok. Türkiye'yi tıpkı eğitimde ve çok pek çok meselede olduğu gibi deneme tahtasına çevirdiler. Çok hızlı bir açılma kararı alınıyor. Çok hızlı bir şekilde vaka sayılarının artışları yaşanıyor. Ardından tedbir alıyoruz diyerek neye benzediği belli olmayan kararlarla toplumun karşısına çıkıyorlar. Bu ciddiyetsizlik ve becerisizlik sonucu vaka ve ölüm sayılarında Türkiye'yi Avrupa'da birinci, dünyada ise ilk sıralara yerleştirdiler. Kürt illerinde önceki dönemlere kıyasla dört ila altı katlık belirgin bir artış söz konusu. Pandemi döneminde kapanmalarla en çok restoran, lokanta, kahvehane, kafeterya çalışanların hiçbir destek sunmadıkları için mağdur edildiler. Sadece esnaf da değil, pandemi başladığından beri yüz iki müzisyen ve farklı meslek grupları geçim sıkıntısı, çaresizlik ve açlık yüzünden intihar etti. Bu ölümleri, bu mağduriyetleri durdurmanın yolu ekonomik ve sosyal destek sağlamaktan, etkili filasyondan, adil bir aşılama politikasından ve şeffaf bilgiden geçer. Adil bir aşılama politikası öğretmenlerden, risk grubu meslek çalışanlardan önce futbolculara, turizmcilere aşı yapılması değil elbette ki. Ekonomik destekte halkın sofrasına iftarlık koyacak gücün olmadığı bu koşullarda fakir fukaraya, garip gurebaya dağıtalım dedik, dedikleri çiftçinin elinde kalmış patates ve soğanı topluca satın alıp hibe olarak da sunmak değil elbette. Ekonomik ve sosyal güvence sağlanmadan verilen bu kısmi kapanma kararların halkı zor duruma düşürmekten başka bir anlamı yok. Bu işin gerçek muhatapları dikkate alınmadan, sivil toplum kuruluşlarından, meslek örgütleri dinlenmeden, bilimsel ve adil politikaları hiç değilse bundan sonra yürürlüğe konulmadan pandemiyle mücadele etmek mümkün değil. Değerli arkadaşlar, işkence ve kötü muamelenin merkezi haline gelmiş cezaevlerinde ise tecrit ve hukuksuz uygulamalara karşı açlık grevleri bugün yüz kırk birinci gününde. Çok kolay çözülebilecek sorunlar için yüzlerce cezaevinde binlerce tutsak bedenini açlığa yatırmış durumda. Artık bu ülkede hukuk, adalet, eşit yurttaşlık, insani muamele vatandaşın erişimine kapatılmış ve tutsaklar bu yüzden en insani ve hukuki uygulamalar, uygulamalar için bile açlık grevine girmek zorunda bırakıldılar.
Bu taleplerin başında Sayın Öcalan üzerinde devam, ger, Sayın Öcalan üzerinde devam eden tecrit ve tüm ülkeye sirayet eden tecrit uygulamasının son bulması gelmektedir. Tecrit, insanlık dışı hukuki zemini olmayan bir uygulama iken adeta artık bir ülke yönetim rejimi sistemine dönüştü. Tutsakların haklı talepleri yerine getirileceğine haklı talepler üzerinden yeni yasa tasarıları gündeme getirilerek açlık grevindeki tutsaklar adeta tahrik ediliyorlar. İmralı'da avukat görüşmesine izin vermeleri gerekirken telefon görüşmesi olarak nitelendirilmeyecek bir görüşmeyle Ali Cengiz oyunları oynuyorlar. Önceki açlık grevleri döneminde yaşamını yitirenler üzerinden yaşadığımız acı tecrübeleri unutmadık. Her bir can kıymetlidir. Geçmiş dönemlerdeki gibi geri dönüşü olmayan acıların yaşanmaması için tecride bir an önce son verilmelidir. Tutsakların diğer talepleri hasta tutsaklara ilişkindir. Hasta tutsakların tahliye edilmesi ve insani koşullarda tedavi olabilmesi için diğer tutsaklar kendi sağlıklarından vazgeçerek eylem halinde olmaları bu ülkenin ayıbıdır ve utanç vericidir. Tutsaklar cezaevlerindeki baskıların sona erdirilip erdirilmesini talep ediyorlar. Tutsaklar iktidar bloğunun tüm zulüm politikalarını ifşa etmiştir. Ama iktidar cezaevlerini bir baskı ve denetim mekanizmasına çevirme çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Şimdi de bir torba yasa içerisinde cezaevlerinde anayasanın birçok ilkesine aykırı denetim uygulamaları tahkim etmeye çalışıyorlar. Biz bir kez daha buradan yetkililere sesleniyoruz. Açlık grevindeki tutsakların taleplerini bir an önce kabul edin. Eylemcinin haklı taleplerini de bir an önce yerine getirin. Değerli basın emekçileri, A K P iktidarının Akdeniz'de ve Ege'de sebep olduğu gerilimler yetmezmiş gibi şimdi de Montreux Sözleşmesi ve Kanal İstanbul Rant Projesi üzerinden yeni bir gerilim hattı oluşturulmaya çalışılıyor. Doğu Akdeniz ve Ege'ye savaş gemileri sığmadı, sıra Marmara ve Karadeniz'e geldi. Biz Türkiye'nin Orta Doğu'da Kafkasya barışının teminatı olması gerekir dedikçe A K P hayır, Türkiye'de savaşın teminatı olmalıdır dercesine bölge ülkelerini karşı karşıya getirmeyi amaçlıyor. Neymiş? Montreux'den Erdoğan'ın isteği üzerine takdirde çıkarlarmış. Neredeyse seksen dört milyonun iradesini yansıtan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni es geçerek sözüm ona yeni rejimin getirdiği fırsattan Erdoğan bir imzayla Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden çekilebilirmiş. seksen dört milyonun onayı olmadan bu sözleşmenin feshi oldu bittiye getirmek ve bunun olası diplomatik sonuçlar üzerinden halkları yeni bir savaşın eşiğine sürüklemek kabul edilebilir bir şey değildir. H D P olarak elbette Ege'de, Akdeniz'de olduğu gibi Marmara ve Karadeniz'de de gerilimin ve çatışmasızlığın sürekliliğini önemsiyoruz. Bunun aksi yönde hareket eden her siyasete karşı da duruşumuz nettir.
A B D ve Rusya arasında yaşanan gerilimi tırmandıracak politikalar üretmek yerine bölgesel barışın sağlanmasında aktif rol alabilecek A K P Suriye'de, Libya'da olduğu gibi Karadeniz'de de kendi iktidar çıkarları doğrultusunda hareket ediyor. Ancak bu tarz tek taraflı hayallerin büyük bir başarısızlık hikayesiyle sonuçlanması kaçınılmaz olacaktır. Montreux'un bypass edilmesi amacıyla inşasında ısrar edilen Kanal İstanbul projesinin bir çöp proje olarak anılmasına sebep olacak ihtimaller ve dış etkenler halen çok güçlü. Bu riskleri görmezden gelmenin tek bir sebebi olabilir. O da kısa vadeli çıkarlar ve rant çıkar, çarklarının dönmesinden duydukları ihtiyaçtır. Yani milyonlarca dolar masraf ve kaynak ile ekosistemi büyük bir tahribata uğratıp inşaat çetelerini ve bu çerçevede arsa toplayan fırsatçıları zengin edeceksiniz. Ancak Rusya ve diğer Karadeniz ülkeleri Montreux'u esas alarak İstanbul Boğazı'ndan neredeyse ücretsiz geçmeye devam edecekler. Bu durum Kanal İstanbul'un gemilerin geçmediği her geçen gün milyonlarca dolar zarar eden ve bu zararın diğer yol ve köprü projeleri gibi halkın cebinden çıktığı kara deliklerden biri olarak anılmasına yol açacaktır. Eğer iddianız İstanbul Boğazı'ndaki geçişlerden dolayı zarar etmeniz ise Kanal İstanbul projesiyle bahsedilen zarar on kat art, on katına, ona katlanacaktır. Denizlerde egemenlik hakkından bahsediliyorsa önce Ege'deki insan kaçakçılarını, göçmenlerin sömürmesini engellemeli ve Ege Denizi'ni göçmenler mezarlığına çeviren şebekelere ağır cezalar uygulanmasına öncelik vermelisiniz diyorum. Değerli basın emekçileri, eğer soru yoksa basın toplantımızı bitireceğiz. Varsa sorularınızı alacağım. Efendim.
Ev dem nîqaşa tifaqa sêyem ya H D P'ê berdewam bikin. Taybet niha di çi rewşê de tifaqa sêyem û bi vê tifaqa sêyem mebesta H D P'ê, armanca H D P'ê çi ye?
Ya ittifaka sêyemîn di aliyê hilbijartinê tu ittifaq û tu mijar li rojevê de me nîne. Em niha ji bo mezinkirina, xurtkirina H D P û parastina H D P kar û xebatê xwe dimeşînin. Niha ne rojeva me de ye. Başka soru yok sanırım. Teşekkürler.